Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf M E B yayınları sayfa yüz on üçteki konu değerlendirme kısmını çözeceğiz. Konumuz ondalık gösterimlerle tahmin olacak. Birinci sorumuza hızla baktığımızda otuz beş tam onda bir lirası olan Dilara parasının yirmi dokuz tam onda dokuz lirasına çanta almak istiyor. Dilara'nın geriye kaç lirasının kaldığını tahmin ediniz demiş. Şimdi tahmin dediği için bu sayıları yaklaşık değerlerine yuvarlamamız gerekir arkadaşlar. Direkt bakın mantıken belli oluyor. otuz beş tam onda bir yani otuz beş lira on kuruş hangi sayıya yakın? otuz beş T L'ye çok yakın bir sayı. O yüzden bunu otuz beş T L'ye yuvarlıyorum. Bu sayım ise yirmi dokuz lira doksan kuruş. Yuvarlandığında otuz düz hesap otuz T L diyorum. Demiş ki otuz lirasına çanta almış. Geriye ne kadar kaldı? otuz beş T L'si var. otuz T L çanta aldı. Yani çıkarma yapacağız. otuz beş T L'den otuz T L çıktığında da geriye beş T L'si kalır. O yüzden cevabımız tahmini olarak beş T L'si kaldığı yönde olacak. Bunun uzun yöntemi arkadaşlar birler basamağına göre yuvarlamak, yani matematiksel işlemi. Sağ tarafındaki sayıya baktım, beşten küçük olduğu için aynı kaldı. otuz beşe yuvarlandı. Bu sayı ise birler basamağında sağına baktım, beşten büyük olduğu için bir yukarıya yuvarlandı. otuz yaptı gibi. E, matematiksel olarak da düşünebilirsiniz ama direkt zaten hangi sayılara yakın olduğu gözüktüğü için hiç o işleme girmeden direkt sayıları da ulaşabilirsiniz diyoruz. Birinci sorumuz rahatlıkla görülebilecek cinsten de, o yüzden direkt otuz beşe ve otuza yuvarlayarak işlemi yapmış olduk. İkinci sorumuza geçtik. Bir bakkal yetmiş dokuz tam onda sekiz kilogram olarak tarttığı bulguru yarım kilo yani sıfır tam onda beş kilogramlık poşetlere koyarak satmak istemektedir. Bakkalın tahmini olarak kaç poşete ihtiyacı vardır demiş. Şimdi bunun önce yarım kilo olduğunu tahmin etmeniz lazım. sıfır tam onda beş kilogram demek yarım kilo, yarım kilogramlık paketler demektir. Onu iyi bilmemiz gerekir. Şimdi diğer sayımıza baktığımızda yetmiş dokuz tam onda sekiz kilogram. Bunu yuvarladığımızda seksen kilogram olacaktır. Yine matematiksel işlemi birler basamağına göre yuvarladığımızda sağındaki sayı beşten büyük olduğu için bunu bir yukarıya yuvarladım. on oldu. onun sıfırı. Bunu da bir arttırdım. seksen kilogramı yuvarlanmış oldu. Zaten yetmiş dokuz tam onda sekiz neye yakın? seksene yakın e, mantıken de çıkarabilirsiniz diyoruz. seksen kilogramlık e, bulgur yarım kilogramlık paketlere koyulacak. Toplam ne kadar paket olduğunu sormuş. seksen kilogramı eğer bir kilogramlık paketlere koysaydı seksen tane paket olması gerekirdi. Ama yarım pakete koyduğunda burada iki, bir kilogramdan iki tane paket çıkar. Yani seksen ile ikiyi çarparak yarım kilogramlık kaç tane paket olduğunu bulabilirsiniz. seksen iki ile çarptığımızda yüz altmış e, paketin ihtiyaç olduğunu bulmuş oluruz. Veya şöyle de yapılabilir. seksen paket seksen kilogram bir bölü iki yani yarım kilogramlık paketlere ayrılacağı için sekseni bir bölü ikiye bölme işlemi yaparak da sonuca aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Nasıl bölüyorduk arkadaşlar kesirlerle bölme işlemi? sıfır virgül beşe yani yarım kilogramı bir bölü iki ile ifade ettim. Burada dikkat ediniz. seksen bölü bir olarak gösterdim. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılırdı bölme işleminde. seksen çarpı iki yüz altmış, bir çarpı bir bir, yüz altmış bölü bir yani yüz altmış paket olduğunu ister buradan ister isterseniz mantıken seksen kilogram yarım paketle yarım kilogramlık paketlere ayrıldığında e, her bir kilogramda iki tane yarım olduğu için seksen çarpı ikiden veya kesirlerle işlemlerden sonuca ulaşabilirsiniz. Her iki türlü de yüz altmış cevabına ulaşmış olursunuz ikinci sorumuzun cevabında. Üçüncü sorumuza geçtim. üç yüz elli çarpı sıfır tam yüzde on bir işlemin sonucunu tahmin ediniz. Şimdi burada üç yüz ellide bir herhangi bir işlem yok. Burada bir düzenleme yapmam lazım. sıfır tam yüzde on bir daha kolay işlem yapılabilmesi için sıfır tam yüzde ona yuvarlansın. Daha kolay işlem yapılır. Bunu da arkadaşlar nasıl gösterebiliriz? Kesirli ifadesi on bölü yüzdür. Hatta bunu da sadeleştirirsek ona böldüm bir, ona böldüm ne yapar? yüzü ona böldüğümüzde on yapar. Yani bu ifade bir bölü on olarak alınırsa işlem çok kolay tahmin edilir. üç yüz elli ile bir bölü on çarpılacak. Yani onda biri alınacak diye düşünebilirsiniz. üç yüz elli çarpı bir üç yüz elli. Bunun altında gizli bir var. bir çarpı on on. üç yüz elli bölü on da sıfırlar birbirini götürür. otuz beş olarak tahmini sonucu bulunmuş olur. Üçüncü sorumuzun cevabında. Burada on bir bölü yüz ile yapılacak işlem daha karmaşık olduğu için on bölü yüz olarak yani sıfır tam yüzde on olarak aldım. Yaklaşık değerini buldum. Sonrasında kesire çevirerek işlemin sonucunu direkt otuz beş olarak bulmuş olduk. İşlem daha kolay tahmin edilebildi. Yuvarlayarak işlem yaptığımızda diyoruz. Cevabımız da otuz beş olarak bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuzda diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçtik. Bir terzi yirmi beş tam yüzde bir metre uzunluğundaki bir top kumaşı sıfır tam yüzde yirmi dört metre uzunluğunda parçalara ayırmak istiyor. Buna göre terzinin kaç parça kumaş elde edeceğini tahmin ediniz demiş. Şimdi bunu yuvarladığımızda gördüğünüz gibi yirmi beşe çok yakın bir sayı. O yüzden bunu yirmi beş metreye yuvarladım.
Bu ifadede kolay bölünebilmesi için sıfır virgül yirmi dört değil de sıfır virgül yirmi beş metre olarak parçaları alalım. Bakın bunu da şuradaki sıfır tam e, sıfır virgül sıfır biri yok saydım. E, yüzde birlik kısmını yok saydım. Burada da sıfır virgül yirmi dördü sıfır virgül yirmi beş olarak yuvarladım. Kolay işlem yapılabilmesi için. yirmi beş metreyi sıfır virgül yirmi beş metrelik parçalara ayırdığımız için bölme işlemi yapmamız lazım. Bunu yuvarladım. Bunu da yuvarladım. İşlemimizi yaparken arkadaşlar öncelikle virgülden kurtarmamız lazım bölme işlemini yapabilmek için. bir iki basamak kurtardığımda bu sayımız yirmi beş oldu. Yukarıdaki sayıya da iki basamak kurtaracağız ama virgül yoksa eğer sıfır eklenirdi. iki tane kurtardığım için buna iki tane sıfır ekledim. Yani iki bin beş yüz oldu. Bölme işlemini hatırlayalım. Unutmayın bakın. Virgülden önce kurtarmamız lazım bölme yapabilmek için. iki bin beş yüzü yirmi beşe bölmemiz istenmiş. Nasıl, ne çıkar cevabımız arkadaşlar? iki bin beş yüzü yirmi beşe böldüğümüzde yirmi beşin içerisinde yirmi beş bir defa, yirmi beş çıkardığımızda sıfır sıfır. Buradan iki tane sıfır aşağı iner. Buraya da aynı zamanda eklenir. Yani cevabımız yüz olarak bulunmuş oldu. O zaman tahmini olarak kaç parça kumaş elde etmiş? yüz parça diyoruz. üç, dördüncü sorumuzun cevabında. Bunu bakın yirmi beş metreye yuvarladım. Bunu da sıfır virgül yirmi beş metre uzunluğundaki parçalar olarak yuvarlamış oldum. Kolay işlem yapılabilmesi için dördüncü sorumuzun cevabında. Beşinci sorumuzla devam ettim. Yıkanması için kırk, kırk metrekarelik halısını metrekaresini üç tam yüzde doksan beş liraya yıkayan halı yıkama fabrikasına veren Zeynep Hanım tahmin olarak kaç lira öder? Burada üç lira doksan beş kuruşun neye yakın olduğunu bulmamız lazım. Hepinizin tahmin edeceği gibi arkadaşlar bu dört T L'ye çok da yakın bir miktar. Yine birler basamağına baktınız. Sağındaki sayı beşten büyük olduğu için direkt bunu bir yukarıya yani dört yaptınız. dört T L yuvarlandığını oradan da görebilirsiniz. dört T L'yi yuvarladım. Yani metrekaresini dört T L'den yapacak. kırk metrekarelik bir halısı var. O zaman kırk metrekareyi metrekaresi dört T L'den ne kadar yapacağını bulmak için çarpma yapmamız gerekir. kırk ile dördü çarptığımızda dört kere dört on altı, sıfır ekledim. yüz altmış T L olarak ödemesi gerekiyor. Yani beşinci sorumuzun cevabı B şıkkı olması gerekecek. Altıncı sorumuza geçtik. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin tahmini değeri kırkın üzerindedir? Hemen bakalım. yedi tam onda iki yuvarladığımda yedi olur. bir tam onda bir, bire yakın. yedi artı bir, sekiz yaptı burası.
Burası ise üç tam onda dokuz dörde yakın. sekiz ile dördü çarptığımızda sekiz kere dört otuz iki yapar. kırkın üzerinde mi? Hayır. A şıkkı elendi. B şıkkına geçtim. iki virgül sekiz üçe yakın bir sayı. dört tam onda bir dörde yakın bir sayı. üç artı dört yedi yaptı burası. Burası ise beş tam onda üç beşe yakın bir sayı. yedi çarpı beş otuz beş yapar. Gördüğünüz gibi yine kırkın üzerinde bir değere sahip değil. B şıkkı da elendi. C'ye geçtiğimde sekiz tam onda dört sekize yakın bir sayı. üç tam onda altı dörde yakın bir sayı. sekizden dördü çıkardığımızda dört kalır. on tam onda dokuz ise on bire yakın bir sayı. on, on virgül dokuz olur. on virgül dokuz on bire yakın bir sayı yani. dört ile on biri çarpmam istendi. dört ile on biri çarptığımızda kırk dört yapar. Gördüğünüz gibi kırkın üzerinde bir değere sahip. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu altıncı sorumuzun cevabında. D şıkkını da hemen yapanlar için e, özetleyelim. beş tam onda dokuz altıya yakın, iki tam onda bir ikiye, altı eksi iki dört yapar. dört burası ise sekiz tam onda dokuz dokuza yakın. dört ile dokuzu çarptığınızda ise otuz altı yapar. Yine kırkın altında bir değere sahip. O yüzden sadece C şıkkı kırkın üzerinde bir değere sahip olmuş oldu. yedinci soruyla devam ettim. Fiyatı iki tam onda altı lira olan kalemlerden dört tane, fiyatı sekiz tam onda bir lira olan defterlerden iki tane alacak olan Mert, kırtasiye tahmini olarak kaç lira öder? iki tam onda altı lirayı iki buçuk T L olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. iki buçuk T L. dört tane aldıysam ben bundan iki buçuk ile dördü çarptığınızda ne yapar? on T L yapacaktır. iki buçuk T L'den dört tane lazım. dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, dört kere iki sekiz, iki de elde on yaptı. on T L çıkmış oldu iki buçuk liradan dört tane kalemin fiyatı. Deftere geçersem sekiz tam onda bir lirayı sekiz T L'ye yuvarladım. iki tane aldığım için iki ile çarptım. sekiz kere iki on altı. on altı T L'de defterlere ödedi. on altı defterlere on T L kalemlere ödedi. Toplam tahmini ne kadar ödemiş oldu? on altı artı on ne yapar? yirmi altı T L toplam ödediği kırtasiyeye fiyat oldu. Yani yedinci sorumuzun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar diyoruz. Burada bakın iki tam onda altı lirayı iki buçuk T L'ye, sekiz tam onda bir T L lirayı da sekiz T L'ye yuvarlayarak tahmini cevabımızı yedinci soruda yirmi altı olarak bulmuş olduk. sekizinci ve son sorumuza geçtik.
yüz otuz masanın bulunduğu davette her bir masaya üç yüz seksen gram çerez dağıtılmıştır. Davetliler için tahmini olarak kaç kilogram çerez dağıtılmıştır diye sorulmuş. Şimdi üç yüz seksen gramı yuvarlamamız gerekir. Tahmin cevabı bulabilmek için. üç yüz seksen gram yaklaşık olarak dört yüz grama yakın bir değer. O yüzden dört yüz grama yuvarladım. yüz otuz tane masa var. Her birisi dört yüz gram alacak. Yani yüz otuz ile dört yüz gramı çarpıyorum. Her birisine dört yüz gram bıraktığım için. Sıfırları en son ekleriz. dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere bir dört, eldeye ekledim beş. Yani elli iki çıktı. üç tane sıfır olduğu için bir, iki, üç ekledim. elli iki bin gram çereze ihtiyacım var. Ama burada gram cinsinden değil de kilogram cinsinden sormuş. Gramı kilogramı çevirirken arkadaşlar üç tane basamak vardır. Yani üç tane sıfır gider. elli iki kilogram olarak cevabımız çıkmış olur. O yüzden cevabımız B şıkkındaki elli iki olmuş oldu. sekizinci sorumuzun cevabında diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yüz on üçüncü sayfamızdaki tüm soruları çözmüş olduk arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.